Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim eski köy tavuklarının lezzetinde yerken parmaklarınızı yedirtecek harika bir tavuk tarifi vereceğim. Diyarbakır usulü tavuk nasıl yapılır onun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Burada orta büyüklükte bir tavuk var. Öncelikle alıyorum onu, güzelce bir musluğun önünde yıkıyorum. Daha sonra yapımına başlayacağız arkadaşlar. Evet, yıkadım. Bu şekilde kuyruğunun arkasında bir çıkıntı var. Orayı alıyorum. Evet arkadaşlar, orayı çıkarıyorum. Orası haram derler. Daha sonra içinde böyle sevmediğiniz parçalarını çıkarabilirsiniz. Güzelce zaten içini dışını tertemiz yıkadım. Şimdi öncelikle bu şekilde ütülüyorum tavuğu arkadaşlar. Küçük böyle gözle görünmeyen tüyleri bile varsa hepsi yanacaktır. Şimdi kamerayı bırakıp iki elimle bütün yüzeyini ütüleyeceğim arkadaşlar. Evet, ütüledim. Sonra tekrar musluğun önünden bir yıkadım. Şimdi bu şekilde bir kağıt havlu ile her tarafını kurutuyorum. Dilerseniz e, derisini atabilirsiniz ama bunun özelliği derisiyle beraber pişmesi. Tencereye yeteri miktarda zeytinyağı ekledim. İyice ısınmasını beklerken ben bu arada tavuğu güzelce tuzluyorum arkadaşlar. Şöyle hafif hafif bütün yüzeyini çok fazla tuzlu olmayacak şekilde e, tuzluyorum. İçini dışını her tarafını güzelce tuzlayalım. E, tuzlarsak e, çok daha güzel kızaracaktır. Çok daha lezzetli olacaktır. Dediğim gibi postunu dilerseniz çıkarıp atabilirsiniz ama bu yemeğin özelliği derisiyle beraber pişiyor. Derisinin altındaki yağlar bütün lezzetini suyuna verecektir arkadaşlar. Ama piştikten sonra dilerseniz atabilirsiniz fakat atmayacağınızdan eminim. Çünkü gerçekten parmaklarınızı yiyeceksiniz bu tavuğun tarifini uygularsanız arkadaşlar. Hele ki suyu o derece lezzetli ki yemelere doyamayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce tekrar hem tuz hem karabiber e, serpeceğim. İçine dışına her tarafına tuz ve karabiberle beraber güzelce ovalıyorum. Bu arada yağımız da ısınmıştır arkadaşlar.
Şimdi kızgın yağın içine bırakıyorum ve kızartmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzelce kızartalım. Nar gibi olana kadar bu şekilde hem mühürleniyor hem de güzelce kızarıyor. Hem lezzeti hem de görüntüsü daha güzel olacaktır. Diğer yüzünü de aynı şekilde kızartalım. Lale gibi kızarsın. Bakınız şahane kızardı tuzladığım için. Kapağını kapatıyorum. Kızartmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gayet güzel kızarmış. Biraz daha kızarabilir. İyice derisinin altındaki yağlar kızarsın ve yağlarını bırakması için bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Genellikle haşlandıktan sonra kızartılır fakat Diyarbakır usulü bu şekilde yapılır arkadaşlar. Annem her zaman bu şekilde yapardı ve parmaklarımızı yerdik yani. O derece lezzetli olurdu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nar gibi kızardı. Şimdi bir litre kaynar suyu dikkatli bir şekilde üzerine ekleyelim. Çünkü bir anda boşaltırsanız suyu dumanlar çıkabilir, yanabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde azar azar ekleyelim suyunu. Düdüklü tencere kullanmayacağım. Bu şekilde normal tencerede yapacağım arkadaşlar. Zaten yarım saat içinde de pişecektir. Evet, suyun tamamını ekledim arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. Yarım saat kadar kısık ateşte pişirmeye başlayacağım. Görüyorsunuz bu anda bile ne kadar güzel görünüyor. Evet, kapağını kapatalım ve yarım saat kısık ateşte pişirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım kontrol edelim pişmiş mi? Bir köşesinden bakabiliriz. Evet, gayet güzel pişmiş. Şimdi arkadaşlar bu işin sırrı burada. Bir tatlı kaşığından biraz az limon tuzu ekledim. Kapağını kapatıyorum. beş dakika kaynamaya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Kapağını kapatmadan önce suyundan böyle üzerine gezdiriyorum ki her tarafı eşit şekilde lezzetlensin. Tuzunu alsın güzelce. Şimdi yanında da pirinç pilavı yapıyorum.
Arkadaşlar suyu o kadar lezzetli oluyor ki inanın etinden daha güzel suyunun lezzetine bayılacaksınız. Gerçekten yorumlarınızı da bekliyorum bu yemeğin altına. İnanın suyu tavuk etinden daha lezzetli. Şimdi dilediğiniz gibi artık parçalayarak da sunumunuzu yapabilirsiniz. Tabaklara koyup her bir tabağın üzerine bir parça tavuk ekleyerek o şekilde servis yapılır. Çünkü çok iyi piştiği için dağılabilir. Şimdi arkadaşlar bu işin bir sırrı da budur. Taze çekilmiş karabiber. Piştikten sonra tekrar üzerine taze çekilmiş karabiber ekleyerek servis yapılır. İnanın bana keklik etinden daha lezzetli. O kadar güzel oldu ki hiç kimse bilmez bu hazır tavuktur. Köy tavuğu lezzetinde şahane bir tarif verdim size arkadaşlar. Bakınız ne kadar güzel pişmiş. Hiç düdüklü tencerede kullanmadan iyice mühürlendi. Lezzetini verdi. İnanın bu tavuğun hiçbir bölümünü atmayacaksınız. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Garantili, lezzetli, harika bir tariftir. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olursanız çok memnun olurum. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.